Boru anahtarı elimde gördüğünüz el aletidir. Nasıl kullanılır olarak adlandıracak olursak, boru anahtarlarının genelde bu alt kısımda bulunan görmüş olduğunuz bu pimle ağız çapını ayarlayabiliriz. Yükseltebiliriz ve düşürebiliriz. Borunun çapına göre bunu yapmamız gerekmektedir. Genelde boru anahtarları, yani bu şekilde dişli olan anahtarlar, boruları sökmemizde, yani rekorlu olmayan kafalarda, bu gövde rekorsuz dediğimiz düz olan gövdeleri tutmada işimize yarar. Şekilde görüldüğü gibi bu şekilde tutarak malzemeyi elimizde daha sağlam ve daha basit olarak tutabilmemizi sağlayacaktır. Az önceki gösterdiğim buradaki ayar butonundan ayarladığımızda rahat elimizi kavrayacak şekilde her iki noktadan da getirdiğimizde istediğimiz şekilde malzemeyi istediğimiz yöne çevirebilmemizi sağlar. Ağızda bulunan dişlerin sıktığımızda iz yapacağını düşünecek olursak genelde krom kaplı, metal kaplı yerlerde değil, genelde demir boruda, yani iz yapması çok önemli olmayan noktalarda kullanılması daha gerçekçi, daha önemli olacaktır.